Hem 3. sınıfta hem de 4. sınıfta karşımıza en çok çıkan zaman ölçme problemlerinden dördüncüsünü çözüyoruz. Ezgi akşam 21.30'da uyumuş, sabah 6.30'da uyanmıştır. Buna göre Ezgi kaç saat kaç dakika uyumuştur? Şimdi çocuklar biz mesela salı günü uyuruz, çarşamba günü uyanırız. Orada yeni bir gün başlar. Öyle değil mi? Bir gün 24 saatti. Önce Ezgi'nin yeni güne girmeden kaç saat kaç dakika uyuduğunu bulmamız gerekiyor. Bunun için 24'ten 21.30'u çıkaracağız. 0. dakikadan 30. dakika çıkmaz. Hemen 1 saat aldık. 1 saat 60 dakika olarak geldi. 60'tan 30 çıktı. 30 kaldı. Evet, 23'ten 21 çıktı. 2 kaldı. Yani Ezgi yeni güne girmeden önce 2 saat 30 dakika uyumuş. Daha sonra bakın sabah 6.30'da uyanmıştır diyor. Yani yeni güne girdikten sonra 6 saat 30 dakika daha uyumuş. Yeni güne girmeden önce 2 saat 30 dakika uyuduğunu bulmuştuk. Evet, topluyorum. Hemen topladım. Burada ne buldum? 8.60. 60 dakika neydi? 1 saatti. Öyleyse bu 1 saati 8 saatin üzerine ekledim. Demek ki Ezgi 9 saat uyumuş çocuklar.